Bir evde sadece baba kurban kesse yeterli midir? Yoksa eşlerin ikisi de kesmesi lazım mıdır? Çocuklar da kesmesi lazım mıdır? Ya da hocam işte evde gelin veya damat kalıyorsa onlara kesmesi lazım mıdır? Bunların şartları nelerdir hocam?
Çok güzel bir soru. Allah razı olsun. Hemen Şafi mezhebinden başlamak istiyorum. Böyle bir konu Şafi mezhebinde var. Şafi mezhebinde kurbanın hükmü sünneti kifaye. Yani vacip değil. Hanefi mezhebinde, bizim mezhebimizde kurbanın hükmü şartlar yerine gelirse vacip. Kesmezsek biz günahkar oluyoruz. Şafi mezhebinde kifaye olduğu için, yani bir evde diyelim ki 5 tane zengin var. 5 zengin var. Şafi mezhebinden bahsediyorum. Baba kestiği zaman diğerlerinden düşüyor. Ama Hanefi mezhebinde böyle değil. Hanefi mezhebinde zenginlik şahsidir yani. Bir evde 3 zengin, 4 zengin olabilir. Yani baba çalışmıştır, parasını biriktirmiştir. Efendim 100 bin lira yapmıştır. Hanım efendim babasından miras kalmıştır ya da kira gelir vardır. Onun da kendine ait bir parası vardır. O da 50 bin lira bilezik yapmıştır. Derken bekar oğulları vardır. O da çalışmıştır, evleneceğim diye para biriktirmiştir. Onun da 70-80 bin lira parası vardır. Derken gelinleri vardır. İkinci oğlunun bir gelini vardır. Diyelim hani misal olarak söylüyorum. O da düğünde ona altın takılmıştır. Onun da altınlarının toplamı 100 gram altındır. Diyelim ki böyle bir durum. Bu durumda zenginlik İslam'da şahsidir ya, Şafi mezhebi gibi değil. Bu durumda bütün fertler, o ailedeki bütün fertler kurban kesecek. Vacip. Peki nasıl olacak hocam? Yani nasıl olur? Bir sığır alabilirler. Hepsi 4 kişi diyelim. Baba, oğul, anne, gelin. Zenginliği var ya, hepsi girebilirler. Hocam şimdi 4 tane evden hani hisseler 3000 4000 lira diyelim. 4 tane hisse çıkarttığımız zaman 16 bin lira yapıyor. Yani bu bir anda bizim vermemiz zor olabilir falan dersek şöyle de yapılabilir. Baba ya da anne vaciplerden birisi eve keser. Yani ev halkına keser. Diğerleri ise yani bu bir şey, imkan yani bu da olabilir. Diğerleri de güvenilir olan kurumlara vekaletle yurt dışında kestirebilirsiniz. Yani bir tane iki tane eve, diğer ikisini sağlam olan kurumlarla, altını çizerek söylüyorum. Çok istismar olanlar da var. Alıp kesmeyenler var. Eğer alıp kesilmediyse zaten kurbanın verdin birisine, kesmemiş, kurbanın olmadı. Onu da öğrendin sen sonradan. Onun parasını kurban bayramı dışındaysa infak etmen lazım. O açıdan sağlam bir yer bulup o şekilde de yapılabilir. Yani burada bir kişinin kesmesiyle olmuyor. Bir de şöyle bir soru soruluyor. Hocam çalıştığımız ortak diyor mesela. Hani benim eşim çalışıyor, benim rızkım da oradan geliyor. Eğer nisap miktarı mala sahip değilse, şimdi bizim toplumumuzda böyle de bir durum var. Yani şu anki rakamı söylüyorum, 80.18 gram altın 40 bin liranın üstünde yapıyor. Şu anki rakamı söylüyorum.
Şimdi 40 bin lira benim param yok ama kurban kesiyor aileler. Kurban kesiyor. 20 bini var, 10 bini var. İlla kurbana girecek. Kurbansız olmaz diyor yani. Bu durumda ikinize de vacip değil. Yani eşe de vacip değil, kocaya da vacip değil. O zaman bir sene biriniz, öteki sene biriniz kesebilir. Vacip değil ya. Ama birinize vacipken vacip olmayan keserse o yanlış olur. Yani sorumlu olan kesmesi lazım. Ama biraz önce dediğim gibi hocam bizim zaten 40 milyarımız yok. Biz bir kurban keseceğiz. Geçen sene benim hanıma kestik. Bu sene de bana keseyim. Bir daha sene de oğluma keseyim. İstediğine kesebilirsin. Ama vacipse istediğine kesemezsin. Kimin zenginliği var? 40 bin liranın üzerinde parası varsa onun mutlaka kurban kesmesi lazım. 3 kişi olsa 3 kişi kesecek. 5 kişi olsa 5 kişi kesecek yani.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.